Ellere dikkat edelim mi? Bir saniye.
Hocam burayı çizgiye kadar.
Ailesine, yakınlarına, sevenlerine, siz dostlarına Rabbim sabrı cemil ihsan eylesin. Ecru cezil ihsan eylesin inşallah. Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. Rabbim sizlere sabrını versin inşallah. Hayırlı ömür versin. Cenab-ı Hak her türlü sıkıntılardan, afetlerden muhafaza eylesin. Rabbim bizleri şu dünya imtihanını en güzel şekilde verip de
Bize hakkınızı helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal ediniz. Muhafız yaptı, kendi koruyucusu yaptı. O açıdan ama mümin ve muvahhid olduğuna şahit misiniz? Şahitiz. Şahit misiniz? Şahitiz. Evet. Yüce Rabbim bir daha böyle kimseye evlat acısı tattırmayı nasip eylemesin. Amin. Tattırdığı zamanda da sabrı cemilini ihsan eylesin. Amin.
Bugün kendi evladımızın cenaze namazını kıldıracağız. Tabi Rabbim de bunu bize nasip etmiş. İnşallah inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ondan geldik, ona döneceğiz. La yükellifullahu nefsen illa vusaha. İnşallah bize katlanabileceğimiz bir Rabbim bunu bize katlanacağımızı bildiği için bize bu yükü vermiştir. Beni de inşallah yavrumla cennetinde kavuştursun, buluştursun. Amin. Hocam her şeyi en güzel şekilde zaten anlattı. Biz de bu dünyada hepimiz geçiciyiz. Yavrum biraz daha erken vakit, Allah'ın takdir ettiği ömür bu kadarmış. İnşallah hepimiz kavuşacağız. İnşallah Rabbim bizi cennetinde buluşturur. Allahu Ekber.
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 Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
El Fatiha.
Cenazemiz Balıkesir Dursunbey ilçesine gidiyor. Merkez Dursunbey'e gömülecek.
Öğle namazını
Öğle namazına mutakip inşallah bugün. Oradaki bir kaza sonucu Allah'ın takdiri, ömür bu kadarmış. Rabbim cennetinde buluştursun.
Eğitime gitmişti oraya herhalde.
Evet, eğitime gitti. Allah gani gani rahmet eylesin. İnşallah cennetinde buluştursun.